Duymadım
ben. Ben kendimden eminim. O yüzden.
Eminim.
Bu seste genelde ilk Görkem gidip gelmişti galiba.
Aynen.
Görkem'in geldiği sesti. Diğerinde ne oldu bilmiyorum.
Böyle bir
Bence Berk'in kalp atışının sesiydi ya o yüzden.
Bence de olabilir ya.
Aynen.
Kalp atışı geldiğinde geçen gong çaldı.
Aynen.
Öyle bir detay da var. Biri gitti erkekler evinden. Can gitti galiba.
Kalp atışı gong gong.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Sonra gong çaldı.
Evet.
İşte mesela gong çalmadı. Kalp atışı.
Tamam kanka o zaman sıkıntı yok.
Bence
Ama insan ister istemez geriliyor.
Geriliyor kanka, o kadar sesi yükseltiyor.
Baktığın zaman dünkü kavga şiddete meyil mesela diyelim, böyle bir şey
Doğru.
O da olabilir.
olabilir.
Yani çünkü
temas olmadı, sıkıntı olmaz ama evet belki.
Olabilir.
Bir de <clears throat> sarı vardı değil mi kanka?
Benim şu an sarı var.
Aynen.
Bir prova yapıp daha kafeye mi dalsak Murat acaba?
Vallahi bilmiyorum.
Dün birazcık karıştırdık sanki ya.
<laughs> Neden öyle şey yaptın?
Bilmiyorum ben.
Vallahi bilmiyorum.
Şey diyeceğim, olabilir ha.
Ne? Ver bir abartma be.
Bir şey söyleyeyim. Prova yapalım kendimize
Yapalım da bir kendimize gelelim. Hadi kalk. Kalk itelim şunu ileri, çok yana gitmemize gerek yok.
Daha prova yapalım. Son prova. Nerede sağ çekmek için kırmızı odaya mı?
Ne?
Ne? Nasıl yani? Ben de gidebiliyor muyum bu arada?
Ne alaka oğlum?
Oğlum
kanka benle alakalı bir şeymiş demek ki.
Şaka mı kanka? Oğlum oyun falan oynuyorsanız oynamayın abi. Baba kalbimize inecek.
Kanka mevzu ne tam olarak?
Zarf çekiyor.
Kanka kalp atışı attı, zarf çıktı.
Belki Mert özel bir şey sürpriz olmuştur.
Yani dışarıda... Oğlum şaka mı?
Bence bir oyun.
Saçma sapan hareket yapma. Evet veya hayır gidiyor kalıyor gibi bir şeyse ben giderim oraya, çektirmem o zarfı.
Nasıl başlayacağım bilmiyorum ama yani bu önemli bir konu. Biraz da üzünlü bir konu. Biraz bahsettiler. Evin şu anda iyi giden çiftleri olarak da ilk etapta bana söylendi. Ve Oğuz'un da buraya gelmesi gerekiyor. Oğuz'la beraber açıklamamız gereken bir şeymiş. Ya biraz hüzünlü bir şey.
Oğlum ben de O zaman için ikinizin yanına.
Yani üzüleceğimiz bir konu maalesef. Yani ben nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Erkekler eviyle alakalı bir şey. Biraz zor bir karar olacak galiba. Oğuz da buraya gelirse en azından beraber açıklayalım. Kapıda zaten Oğuz'a da bilgi vereceklerdir diye tahmin ediyorum. Aynı şekilde. Elim ayağım titriyor bildiğiniz. Yani yalan değil.
Kanka sizle alakalı bir şeyse ben yalnız bırakmam sizi. Ben de gelirim.
Yani bizle alakalı değil.
He.
Ama önemli bir konu.
Neymiş
Kapıda bahsettiler mi sana?
Yani tam bahsetmediler şu anda da hemen girdim içeri şimdi. Gerildim ben öyle bir.
Sabahki kalp atışıyla alakalı bir şey.
Evet.
Yani sıkıntılı bir durum.
Bir durum varmış.
Sen okudun mu bunları?
Ben okudum. Okuduğum için şu an konuya hakimim. Sen de istersen bir göz ucuyla bak.
Benle bir şey alakalı mı bir şey?
Oğlum?
Seninle alakalı değil. Ama gözüküyordur büyük ihtimal.
Oo.
Ne? Ne?
Ne oldu ya?
Ne oluyor?
Onda o yazıyorsa Diğeri.
Bunda ne yazıyor?
Onda da diğeri yazıyor.
Oğlum yapmayın ya. Bir dakika ver bakayım.
Dur dur.
Oğlum yapmayın.
Bilmediğimiz durum mu var kanka, ben haberim yok. Bilmediğimiz durum bir şey oldu mu dışarıda?
Yo.
Veya buradan çıkınca normal hayatınızda sizi diskalifiye ettirebilecek falan bir
Benlik hiçbir şey olmadı.
Yapan mı oldu?
şey, bir açık bir şey mi verdiniz?
Oğlum öyle bir şey olsa kırmızı odaya o kişi giderdi.
Bizimle ilgili değil dediler ama.
Ne alaka gidiyor?
Demek gitmediler bak, onlarla alakalı değil mevzu.
İşte onlarla alakalı değilse neden onlar gidiyor?
İşte onu çözmeye çalışıyorum ben de çözemiyorum, aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Allah Allah, Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim ya Resulallah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver.
Şimdi dur dur dur.
Dur. Kanka yok vallahi.
Hayır yani bunun nedeninin ne olduğunu öğrendin mi?
Vallahi hayır. Vallahi hayır kanka.
Nedeninin ne olduğunu da öğrendim ben ama yani burada açıklamamız gereken aslında erkekler eviyle alakalı bir şey.
Bizim şu an gidiyor mu ki kızlar veya erkekler evine?
Yani arkadaşlar erkekler evinden bir eleme olacak. Bu elemenin de zarfları burada.
Şu an benle Mert'e söylemek istediler sadece.
Yani iki seçenek var. İki seçenekten birini seçecek arkadaş, yani elenip elenmeyecek olan arkadaş da şu anda erkekler evinde içeride duruyor.
Şu anda da sadece biz biliyoruz. Bu konuyu...
Oğlum ben de biliyorum, tahmin ediyordu bir de ya.
Yani konu neyden alakalı onu ben bilmiyorum.
Ya ben sevdiğim biri, evde olmasından
Benim de çok sevdiğim biri.
Oğlum benim de Yakın uzun zamandır çok seviyorum yani.
duyduğum biri.
Yani bayağıdır. Hatta hep birlikteyiz, dışarıda da görüşüyoruz.
Benim şu an elim ayağım titriyor yani.
Çok, Çok sık görüştüğümüz bir insan, hani dörtlü daha çok buluştuğumuz oldu.
Allah Allah.
Daha yeni böyle bir mutluluğa erişti. Neden böyle bir şey var şu anda ben onu anlamadım. Sana bu Sebebini sen sana bak.
Bunun sebebi ne abi?
Sebebini zarftaki isim çok iyi biliyor dendi.
şey
Zarftaki isim çok iyi biliyor.
Yani Bunu söylenemeyecek bir şey olduğu için tamamıyla %50'lik şansına bırakmışlar.
Tamamen bu bir olay yaşadı, bir şey yaptı. Ya da hani yapıma uygun olmayan bir şey yaptığından kaynaklı.
Evet. Sözleşmeyle alakalı bir durum.
Sözleşme.
Allah Allah.
Onu da sevilen bir karakter olduğu için böyle bir şey yaptılar diye düşünüyorum.
Yani şöyle arkadaşlar, burada kimsenin gözyaşına bakılmıyor, bilginiz olsun. Maalesef bunu anlamış olduk. Yani istediğiniz kadar iyi olsun, iyi giden bir ilişkiniz olsun veya herhangi iyi bir durumda olsanız bile.
Yani izleyiciler de ne kadar sizi sevse dahi, yani demek ki bir şey olduysa.
Kanka şakadır bu ya.
Ne kadar
Gerçek değil mi?
Değil.
Vallahi şakadır kanka.
Şaka olsa ben çoktan gülüyor olurdum.
Ben inanmıyorum.
Ben gülüyor olurdum.
Kanka ben de gülerdim.
Allah Allah.
Dayanabilir miyim ben bu kadar oyuncu muyum ya da bir şey miyim yani?
Ama nasıl böyle birden hemen oldu?
Ne eğitim aldım ne bir şey aldım da. Ya ben neden şu anda bak.
Yani bu biraz sıkıntılı bir durum.
Nedenini de öğrenmek istiyorum ama.
İstersen Yani Alakalı kişiyi de çağıralım buraya.
Çağıralım mı? Çağıralım.
Yani üzülerek söyleyeceğiz ama Murat.
Murat buraya gelir misin?
Buraya gelir misin? Acil.
Sana zahmet.
Olur mu acaba?
Gitme gitme Bat. Bat. Gitme kanka. Vallahi gitme. Ya sen nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum nasıl tırstı? Nasıl tırstı? Bembeyaz oldu.
İnşallah sağdaki.
Sen ne yaptın?
Ne yapmışız?
Bir şey mi oldu? Bizim bilmediğimiz, anlatmadığın bir şey mi var?
Tamam, zarf mı çekeceğiz? Çekelim kanka.
Hayır söyle bir Bahsettiğin bir şey mi var?
sıkıntı yok.
Bilmemiz gereken bir şey var mı? Onu anlamadık.
Neden böyle bir şey?
Şu an şokundayım.
Kanka zarf mı çekeceğiz? Tamam.
Şokundayım.
Tamam bize anlatmak hani bilelim bir şey. Neden böyle bir şey oldu anladın mı? Neden var yani bu?
Tamam,
Ya niye buna maruz kaldın?
Var mı anlatacak mısın?
Biz seni sevdiğimiz için soruyoruz şu anda.
Sonra mı anlatacaksın? Sonra mı anlatacaksın? Var mı bir şey?
Tamam sonrasında gerekeni konuşuruz.
bilelim.
Bildiğiniz gibi.
Biz burada mı kalalım çekerken?
Çıkalım mı? Ne yapalım abi?
Çıkalım mı? Sana bir şey dediler mi?
Ne dediler bununla alakalı?
Yani bence
Yanında olmak isteriz ama
Yo hiç sıkıntı yok.
Murat çeksin.
Hadi.
Ben sana bir şans vermek istiyorum sadece.
Ne olursa olsun.
Ha, tamam kanka.
Gel bir sarı.
Murat dışarıda bir şey yapmış ve yakalanmış. Ben size söyleyeyim.
Gerilme yani.
Doğru olanı seçersin inşallah. Oğlum hangisini şey yaptık ya? Bu söyleseydik bari.
Bana güven. Dinle beni.
Bol şans dostum.
Ya şaka mı bu?
Hira kırmızı odaya gitsene Hira.
Koş. Hayır ya şakadır.
Ne oldu acaba?
Ay tüylerim diken diken oldu.
Bir dakika. Robot lütfen gidelim biz de.
Ya ne olur gidelim bir anlayalım ya.
Çok üzüldüm şu an.
Robot gidebilir miyiz erkekler evine?
Lütfen hepimiz gidebilir miyiz?
Tamam. Hadi gidiyoruz.
Kızlar İlayda.
hadi kızlar. Hep birlikte.
Sen nereden geldin ya?
Ne oluyor? Ne oluyor Bat?
Ne oldu lan Murat?
Murat ne oldu?
Ne oldu? Murat? Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Anlat.
Bir şey yok ya, sakin
Neydi o gördüğümüz? Şaka mı peki? Şaka mı yapıyorsunuz peki?
Mert.
O kalp atışı o yüzdenmiş herhalde.
Ne oldu aşkım?
Mert sen ne oldu? Gülüyorsun.
Ben gidiyorum ya, başka bir şey değil.
Kanka lütfen bana soru sormayın.
Ne yazıyor zarfta?
Kanka.
Dışarıda bir şey mi oldu?
Sakin.
Ne oldu?
Böyle şeyin şakası da olmaz bak. Saçma sapan hareket yapmayın yani.
Biz ilk gördüğümüzde şaka zannettik. Hani siz bizi üzmek, korkutmak için yapıyorsunuz sandık.
Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok ki. Biz herkes kalp atışı oldu. Herkes kendine oluyor sandı.
Peki niye siz
Sabahki kalp atışının sebebi oymuş.
Mert'i çağırdılar.
Tamam, sen niye önden gittin?
Sen evin en iyi çiftleri olduğu için açıklamayı Oğuz'la bana bırakmak
Hayır hayır, ya kameradan öyle çağırdılar.
Kameradan da beni çağırdılar. Kırmızı odaya gel, zarf çekti. Ben benimle alakalı bir şey zannettim.
Murat'ı çağırdılar. Ben de Oğuz'la Mert gidince onlara bir şey oluyor sandım. Arkalarından gitti.
Zarfta ne yazıyordu?
Zarfta
Murat gidiyorsun, Murat kalıyorsun vardı, gidiyorsun'u seçti.
Mert'in muhabbeti
Bir zarfta açıklama, sebep, diğer zarfta
Ne yazıyordu açıklamada?
Murat'ın bildiği konular varmış. O burada söyleyeyim.
Kural ihlali falan
Murat sebebini biliyor dediler,
Ve sözleşmenin maddelerini ihlal eden bir şey olduğu için.
Murat ne yaptı?
Yani bu evde kimsenin üstün olmadığını bilmeleri için yapılan bir şey. Yani kimse ben gidemiyorum demeyecek.
Ama bize Bu kadar ne yaptı ki?
Ben de bilmiyorum detayını.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Tamam.
Allah çok üzüldük ya.
Sen gülüyorsun belki. Gülüyorlar. Gülüyorsunuz. Şaka bu. Allah seni
Çok kaynadım, fazla kaynama. Elimde maşa, çıkamazsın benle başa. Girelim seninle yemekte yarışa.
Kaderimle mi oynuyorsun?
Kayna.
Ne yaptıysam doymuyorsun. Niye beni hiç duymuyorsun? Zalimsin.
Ne oldu? He? Ne oldu? Ne oldu? He?
Gel gel cenazeye gel. Yok dur lan. Yok öyle bir şey yok. Yok. Gel sen bakın cenazeye.
Buse, ben diyorum ki ben sağa solu bilmiyorum. Kulağıma gel sonra diyorum ki sağa çek.
Mert Murat'a sağa çekti. Sağa bir çekti.
Belki sen çekti. Allah o bir şey söyleyeceğim
abicim.
Gel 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 gel. Buraya geç.
Oğuzhan.
Oğuzhan gel cenazeye.
Hocam gel. Allah sizin belanızı vermesin ya.
Ne oldu lan?
Dur dur dur. Hayır hayır hayır. Hayır. Mert Mert.
Ağzını aç.
Hayır onu yaptım. Onu yaptım. Pamuk. Bir dakika bir dakika. Dur.
Oğlum yazık ya.
Oğlum bak vuracağım.
Oğlum daha bitmedi bak. Biraz daha var.
Neyse bu sana bir sene yeter. He? Bir sene kadar idare eder seni.
Bu sezon seni keser kanka bu.
Biraz zor.
Murat bunu kesinlikle almalısın kankacığım.
Biraz zor.
Arkandayım.
Bir şey söyleyeceğim. Ama kardeşim bir şey söyleyeceğim. Bana güvendiğini vallahi görmüş oldum. Nasıl güvendiğini anladım.
Ben sana çok güvendim ama
Ben sana bana nasıl güvendiğini anladım. Lan yanağımda hep ıslandı lan.
Çok korktum.
Allah belasını versin.
Murat'ın orada kalbini teslim ediyor. <laughs> Vurdu kırmızı odaya yumrukları, ben dedi gidiyorum bırakın.
Vurdu mu yumruğu?
Her şeyi kapıyı bir fırlattı görmen lazım. Kapıyı Kırmızı odanın kapısını bir koydu böyle.
Yemin et.
Çıktı dışarı mikrofonları fırlatıyor. Bırakın beni gidiyorum ben. Kameraya çekildi hepsi. Murat sinirli sinirli arkadan böyle yapıyorum kamerayı. <laughs> Bir de olay ne biliyor musun? Mert dedi ki Murat'ın kulağına gidip sağ tarafı seç dedi. <laughs> Sağda kurtuluyorsun.
Sağ tarafta Murat gidiyorsun.
Ben onu tahmin ettim.
Diğeri boş.
Murat gitti böyle yapıyor hemen. Tamam diyor ben eminim diyor. Bir çekti sana Murat gidiyorsun.
Diğerinde ne yazıyordu?
Diğeri boş.
şey
Bir şey yok, yazmıyor bir şey. Ben diğerini çekebilir ihtimalle karşı dedim ki sağdakini çek bana güven. Ben okudum dedim.
Bir de diyordu ya bol şans.
Oğlum böyle bir şey yok yalnız bak.
Yani Murat'ın da haberi yoktu, doğru mu anlıyorum?
Ya Murat ölüyordu burada korkudan.
Bak, sana söyleyeyim mi? Burada- İçeri girene kadar kimsenin haberi yoktu.
Görmedin mi?
İçeri girince ben Berke'ye bahsettim. Oğuz biliyordu.
Hayır, ama Murat şey diyor, ben size anlatırım.
bir de Görkem biliyordu. Ve biz kuliste yolunu yapmaya başladık bunu. Kuliste başladık. Bir de sabahki kalp atışında...
Mert gelsene bir gel gel. Gel gel.
Mert bir de benim kulağıma fısıldıyor ki sağdakini çek.
Duydum onu, duydum.
Bana güven diyor. Ben sonrasında zar çekiyorum ya içinden diyorum ki ulan bu sağının sonunu bilmiyorum. Allah belanı versin diyor.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Soldaki boş, soldaki boştu. Onu çeksen patlayacaktık. İçinde hiçbir şey yazmıyor.
Aynen. Bir şey
Zaten oğlum şuradan anlamadım el yazısı. El yazısı mı yazar yapım?
Kanka o anki gözüm şey...
Yapım gidip oraya el yazısı Murat gidiyorsun mu yazacak oğlum?
Fırlattı.
Gel.